Değerli arkadaşlar, son bir hafta içinde yaşadıklarımızı bence ömrümüz boyunca hiçbirimiz unutmayacaktır. Gerçekten bir hafta olduğuna da şaşırıyoruz ama sanki uzun uzun bir süre acı çekiyoruz artık. Bitmeyen bir çile bu. Ve gerçekten yüreğimizde çok ciddi bir üzüntü, çok ciddi bir acı var. Artık haberleri bazımız belki izlemek istemiyordur. Bazılarımız izlemeden de edemiyoruz. Ve gerçekten böyle bir süreçte ne yapacağımızı bazen bilemiyoruz, şaşırıyoruz. Bazen bir köşeye çekilip ağlamak istiyoruz. Bazen koşmak, bir şeyler yapmak istiyoruz. Ama bakıyoruz elimizden bir şey gelmiyor ve gerçekten bu bizi daha da çok üzüyor. Ruhumuz yoruluyor. Ama bu bir gerçek ki bizler dediğim gibi ömrümüz boyunca bu zamanı, bu yaşananları, bu felaketi asla unutmayacağız. Hep gözümüzün önünde canlanacaktır. Çok çok acı, çok kara bir gün olmuştur. Sadece bir hafta önce hayat normal bir şekilde ilerliyordu. Ama ansızın birden her şey tamamıyla alt üst oldu. Her şey değişti. Sizlere ayrıntıları anlatmama gerek yok. Bir haftadır izliyorsunuz, görüyorsunuz ve gerçekten bunun acısını birlikte paylaşıyoruz. Ama böyle bir durumda ne yapabiliriz? Gerçekten ne yapmalıyız? Dediğim gibi bazen arada kalabiliyoruz. Koşalım, yardım edelim mi? Yoksa dua mı edelim? Ne yapabiliriz ki? Hamdolsun ki Rabbin sözü olan kutsal kitap bize bu konuda yol gösteriyor. Bu dünyanın başına gelen ilk felaket değildir. Kutsal kitabın tarihinde görebiliyoruz. Buna benzer daha nice zorluklar, felaketler, doğal afetler olmuştur. Ve bu gibi olaylara karşı nasıl gerçekten davranmamız gerektiğini öğrenebiliyoruz Rabbin sözünden. En başta Romalılar 12. bölümde şunu okuyoruz. Sevinenlerle sevinin ama ağlayanlarla ağlayın diyor. Evet, bugün biraz da ağlamaktan, yas tutmaktan bahsetmek istiyorum. Günü geldiğinde yas tutmayı bilmeliyiz. Bilmiyorsak öğrenmeliyiz. Özellikle gençken birçoğumuz belki hep seviniyoruz, hep güzel günler geçiriyoruz ama yaşlandıkça bakıyoruz etrafımızda yakınlarımız, amcalarımız, babalarımız, annelerimiz ölüyor. Belki bu felakette sizin de kaybınız olmuştur. Er ya da geç hepimiz bu gibi şeylerle karşı karşıyayız. O yüzden Yas tutmayı öğrenmeliyiz. Bugün yine Rabbin sözüne birlikte bakmak istiyorum. Romalılar dediği gibi ağlayanlarla ağlayın. Bunun güzel bazı örnekleri var. Nehemya 1. bölümde okuyoruz. Nehemya bir tanrı adamıydı ve çok üzücü bir haberler duymuştur. Tabii ki o zaman sosyal medya yoktu. Aylar sonrasında duydu ki onun kendi halkı Yeruşalim harabe olmuştur. Ve gerçekten çok acınacak bir durumdaydı. Ve okuyoruz orada Nehemya 1. bölümde oturup ağladı. Günlerce diyor ağladı. Oruç tuttu. Rabbin yüzünü aradı. Nehemya sıradan bir insandı belki o zamana kadar ama daha sonra Rabbin yol göstermesi sonucunda kalktı ve gerçekten çok inanılmaz işler yaptı. Rab onu harekete geçirdi. Ama en başta daha harekete geçmeden, daha büyük işler yapmadan önce Nehemya'nın yüreğini görebiliyoruz. Çok duyarlı bir yüreği vardı. Empati kuran bir yüreği vardı. Zaten Nehemya'nın o büyüklüğünün de sırrı buna dayanıyordu. Evet, bizler istiyoruz. Kalkalım, bir şeyler yapalım. Kaldıralım bu surları, bu duvarları, düşmüş olan bu halkı kollarımıza alıp kaldıralım ama önce bu iş yüreğimize başlar. Bizler empati duymasını bilmeliyiz. Yeri geldiğinde ağlayıp oruç tutmasını, yas tutmayı bilmeliyiz ya da öğrenmeliyiz. Bilgeliğiyle ünlü olan Süleyman başka bir yerde Vaiz kitabında şunu söylüyor. Diyor ki, yas evine gitmek, şölen evine gitmekten iyidir. Çünkü her insanın sonu ölümdür. Kaçınılmaz. İster bir kaza sonucu, ister bir felaket sonucu. Ölümle karşı karşıya geleceğiz bir gün. O yüzden diyor ki, hep şölen evine gitmek isteriz ama yas evine gitmek aslında daha iyidir. Çünkü her insanın sonu ölümdür. Yaşayan herkes bunu aklında tutmalı. Biraz da bunun üzerinde düşünmeliyiz. Ve yas tutmak aslında düşünmek için de bize fırsat veriyordur. Diyor ki üzüntü gülmekten iyidir. Çünkü yüz mahzun olunca yürek sevinir. Bilge kişinin aklı yas evindedir. Akılsızın aklıysa şenlik evindedir. Ne yazık ki bazen böyle bir olayın karşısında, böyle bir felaketin karşısında bir an evvel bütün bunları unutup biraz da sevinmeye bakmak istiyoruz. Yani hatta bazen imanlar olarak şöyle bir hata yapıyoruz. Ya Rab iyidir, onun adını yüceltelim, sevincini bozma. Hayır, bu bir hatadır. Kardeşler, biraz oturup yas tutmalıyız. Biraz oturup ağlayalım. Evet, empati kuralım. Hemen bir şey olmaz deyip geçmeyelim. Bu gerçekten tarihi bir felakettir. Ve nice insanlarımız gerçekten ciddi, derin bir acı, bir ıstırap çekiyorlar. Biraz onlarla oturalım, ağlayalım. Biraz onlara empati kurmayı bilelim.
Süleyman diyor ki bilge kişi bunu yapar. Bilge kişi sadece sevinmeye bakmaz, bilge kişi yeri geldiğinde yas tutmayı bilir. Aslında Kutsal Kitabın yine bir başka bölümüne bakmak istiyorum özellikle bugün. O da Yeremya'nın hemen ardından Ağıtlar kitabı var. Ve günümüze sanki yazılmış bir kitaptır bu. Neler olmuştur? Aslında peygamberler uzun bir süre Yeruşalim halkını uyardılar. Dediler ki bakın siz böyle günah işlersiniz. Siz Rab'be karşı hep böyle isyan ederseniz bir gün Rabbin gazabı başınıza patlayacaktır. Rab işte şu orduları getirecek ve bu şehri yerle bir edecekler. Özellikle peygamber Yeremya bunu defalarca halkına söyledi. Yıllarca onları uyardı. Ve günü geldi ki evet Nebukadnezar'ın orduları geldi. Yeruşalim'i kuşattılar. Sonra içeri bir dağıldılar ve herkesi kılıçtan geçirmeye başladılar. Ve bütün bunlar Peygamber Yeremya'nın gözleri önünde olmuştur. Ve inanamadı. Kahroldu. Gerçekten dayanamadı bütün bu acılara. Çünkü hani bütün bunları önceden söylediyse de yüreği buna gerçekten dayanamıyordu. Oturup da böyle bir ağıtlar kitabı yazmıştır. Evet, orada görebildi. Surlar yakıldı. Evler ateşe verildi. Kadınların ırzına geçildi. Ondan sonra Tanrı'nın kutsal tapınağı yok oldu. Evet, taş üstünde taş bırakılmadı. Ve halk o zaman ondan önce dediler ki asla böyle bir şey olmaz. Tanrı böyle bir şeye izin vermez. Ama Rab dedi ki hayır. Günü gelecek, siz böyle isyana devam ederseniz, benden uzak yaşamaya devam ederseniz, evet benim yargım gelecektir. Ve Yeruşalim bu şekilde yerle bir oldu. Ve bütün bunları çok önceden bildiren Yeremya bunu gördüğü zaman işte oh demedi. Bakın gördünüz mü demedi. Oturdu, ağladı, ağladı, ağıtlar yaktı. 5 bölüm yazdı. Hep ağıtlar. Halkı için üzüldü. O kadar derinden sarsıldı ki. Bizim de böyle bir yüreğe sahip olmamız gerekiyordur. Evet, Yeremya'nın gününde Yeruşalim nasıl böyle güçlü, kadim bir kent ise de günümüzde Antakya'da böyle. Çok tarihi, çok güçlü bir kent. Ama şimdi görebiliyoruz. Gerçekten bir izi kalmadı neredeyse. Evet, orası ne yazık ki muhtemelen bir toplu mezara dönüşecektir. Çok acı bir şey. Yani nasıl gerçekten olabilir böyle bir şey diye düşünebiliriz ama bunun üzerine o zaman oturup biraz daha düşünmek lazım. Ağıtlar kitabında Yeremya ne yazdı? Şöyle başladı. O kent ki insan doluydu. Bunu Yeruşalim için söylüyor.
Nasıl da tek başına kaldı şimdi. Büyüktü, uluslar arasında dul kadına döndü. Soyluydu iller arasında, angarya altına düştü. Yeremya'nın gününde Yeruşalim'in başına nasıl bu böyle bir bela, böyle bir felaket geldiyse de günümüzde bir değil birçok kentimizin başına böyle bir felaket geldi. Ve ne diyor? Şimdi bir dul kadına döndü. Ne kadar acı diyor. Ne kadar acı. Çok eskiden beri Yahudiler bu Ağıtlar kitabını özellikle kara oruç dedikleri günlerde okuyorlardı. Bununla beraber hep hüzünleniyorlardı. Bir daha düşünüyorlardı orada yaşanan olayları. Ve unutmamak adına böyle bir şeyler tekrardan okumaya ihtiyaç duyuyorlar. İşte böylece Yeremya yazıyor. 11. ayete geldiğimizde devam ediyor. Diyor ki Yeruşalim halkı inleyip ekmek arıyor. Yeniden güçlerine kavuşmak için değerli neleri varsa ekmekle değiştirdiler. Bak da gör ya Rab, ne kadar sefil oldu. Yine Yeremya'nın yüreğini görüyoruz burada. Bir kenarda oturup da hadi bakın gördünüz mü, hak ettiniz falan demedi. Onların aralarında gezdi. Onlar için ağladı, dövündü. Halk orada sürgüne götürülürken kendisi özgür kalmasına rağmen yine diyor sefil oldum. Arada geziyordu, bakıyordu, ağlıyordu. Evet, yas tutmayı biliyordu. Bizler de gerçekten bu acıyı yaşamaktan kaçmamalıyız. Kardeşlerimize bu yönden empati kurmalıyız. Kitabın devamında Ağıtların 2. bölümüne geldiğimizde yine okuyoruz. 11. ayet 2-11 diyor ki gözlerim tükenmekte ağlamaktan. İçim kanıyor. Halkımın yıkımından yüreğim sızlıyor. Çünkü kent meydanlarında çocuklarla bebekler bayılmakta. Bu manzaraları bugün de görüyoruz. Evet, bu çok kez tekrarlanmış dünya tarihinde. Eskiden Yeruşalim'in kentinde olduğu gibi bugün de oluyor. Birçok yerde de olmuştur. Ve yüreğimiz yanıyor. Özellikle yakına geldiğinde. Belki eskiden haberlerde, uzak ülkelerde benzerini izlediğimizde çok dokunmadı bizlere. Ama şimdi evet, acayip bize dokunuyor. Ve yüreğimiz sızlıyor. Aynen Yeremya'nın da yüreği sızladığı gibi. Sonra geliyoruz 3. bölüm. Ve Ağıtlar 3. bölümünde şöyle devam ediyor Yeremya. Rabbin gazap deneyi altında acı çeken adam benim dedi. Beni güttü, ışıkta değil karanlıkta yürüttü. Evet, dönüp dönüp bütün gün bana elini kaldırıyor. Etimi, derimi yıprattı, kemiklerimi kırdı, beni kuşattı.
Acı ve zahmetle sardı çevremi. Çoktan ölmüş ölüler gibi beni karanlıkta yaşattı. Çevreme duvar çekti. Dışarı çıkamıyorum. Zincirimi ağırlaştırdı. Üzüntüyü, ıstırabı böyle bir hapise benzetiyor. Diyor ki içeride kaldım ben. Çıkamıyorum. Korkunç bir duygu. Evet, birçok arkadaşımız bugün, birçok komşumuz bugün böyle bir hissiyat içerisinde, böyle bir acı içerisinde ve çıkamıyorlar. Korkunç bir şey. Yanlarına gelip kardeşim Rab seni bereketlesin, geçecek, bir şey olmaz demenin hiç faydası yok. Gidip onların yanında oturmalı, düşünmeli, dua etmeli, birlikte ağlamalıyız. Biraz da elimizden geldiğince empati kurmaya çalışmalıyız. Bu çok derin bir üzüntü. Hemen geçmeyecek bir üzüntü. Çok derin bir acı. İşte Yeremya bunu yaptı. Bunu yaptı. Ama bölümün devamında ne okuyoruz? 18. ayet. Bu yüzden diyorum ki dermanım tükendi. Rab'den umudum kesildi. O derece. Yani o noktaya bile geldi. Sanki Tanrı beni cezalandırıyor hissine kapıldı. Ve bazen bunu hissedebiliyoruz. Acaba bütün bunları Tanrı mı yaptı? Tanrı mı bizi cezalandırıyor? Hayır, öyle değil. Bu Tanrı'nın belirli birine verdiği bir ceza, kestiği bir bilanço değildir. Bu aslında dünyanın başlangıcından beri toplanmış bulunan bir yargının bilançosudur. Devam eden bir gazabın sonucudur. Biliyoruz ki Tanrı bu dünyayı mükemmel yarattı. Ve ilk atalarımıza, insanlara bunu aynı bu şekilde masum, tertemiz, mükemmel bir haliyle teslim etti. Ama bizler günah işleyerek, iblise uyarak o günden bugüne kadar kirlettik ortalığı. Evet, bu dünyayı biz yıprattık. Evet, ilk insanların günahından dolayı ve bizim de devam eden isyanlarımızdan dolayı bu dünya acı çekiyor, yıpranıyor ve bu gibi doğal afetlerle sarsılıyor. Bu belirli bir kimseye verilen bir yargı, bir ceza değildir. Bu hepimizin ortak günahın ücretidir. Çünkü Tanrı'nın sözü diyor ki günahın ücreti ölümdür. Ve hepimizin bunda bir payımız vardır. O yüzden dünya sarsılıyor. Bazen gerçekten Rab'den bile umudumuz kesilebiliyor. Bazen diyebiliyoruz, isyan da edebiliriz. Tanrı neden bunu yaptı? Bu Tanrı'nın yaptığı bir şey değildir. Tanrı bizden elini çektiği için bu haldeyiz. Tanrı artık Tanrı'yı reddettiğimizden dolayı, ona isyan ettiğimizden dolayı o geri çekildiğinde bütün bunlar başımıza patlıyor.
Ama ne diyor? Umudum neredeyse kesiliyordu diyor Yeremya. Ama devamını okuyalım. Acımı, başıboşluğumu, pelin otuyla ödü anımsa hala onları düşünmekte ve sıkılmaktayım. Ama şunu anımsadıkça umutlanıyorum. Bir umut ışığı, küçük bir ışık doğuyor burada. Rabbin sevgisi hiç tükenmez. Merhameti asla son bulmaz. Bu bir gerçektir değerli kardeşim. Rabbin sabrı tükenebilir bazı yerlerde. Evet, eskiden olduğu gibi, bazılarını yargıladığı gibi, dünyayı da yargılamakta olduğu gibi sabrı tükenebilir. Ama sevgisi hiç tükenmez. Hiç tükenmez. Diyor ki merhameti asla son bulmaz. Çünkü Tanrı sevgidir. Her şeye rağmen bizi seviyor ve bizleri kucaklıyor. Her sabah diyor tazelenir onlar. Merhameti ve sevgisi her gün tazelenir. Her gün güneş yeniden çıkmıyor mu? Bulutlar gelebilir, fırtınalar kopabilir. Ama günü gelir bunlar dağılır ve güneş çıkar. Bu Tanrı'nın lütfu, Tanrı'nın iyiliğinin göstergesidir. Tanrı gerçekten kızgın olsaydı, Tanrı gerçekten bizi yargılamak isteseydi geriye hiçbir şey bırakmazdı. Ama Tanrı lütufkardır. Ve bugün soluk alabiliyorsak, bugün güneşi görebiliyorsak, bugün su içebiliyorsak, konuşabiliyorsak, duyabiliyorsak, düşünebiliyorsak, dua edebiliyorsak bu Tanrı'nın iyiliğidir. Tanrı aslında bizlere gelin bakın, görüyor musunuz ne oluyor bitiyor. Bütün bunlar günahtan dolayı devam eden aslında bir süreçtir. Ama ben yine de sizi seviyorum. Kendinize gelin. Evet, yüreğinizi açın. Ben buradayım. Ve Rab bu sayede yine bize sesleniyor. Diyor ki her sabah merhameti, sevgisi tazelenir, sadakati büyüktür. Büyüktür. Benim payıma düşen Rab'dir diyor canım. Bu yüzden ona umut bağlıyorum. Ne olursa olsun yine Rab'be umut bağlayabiliriz. Rab'den kopup kaçmak yerine ona bağlanmalıyız, ona sarılmalıyız. Aynen Petrus'un da söylediği gibi birçok kişi İsa'yı terk ettiği zaman İsa onlara dönüp dedi ki siz de gidecek misiniz? Ve Petrus dedi ki Rab biz kime gidebiliriz ki? Yaşam sözleri sende. Sevgi kaynağı sensin. Böyle günlerde de kardeşler Rab'be sırtımızı çevirip uzaklaşmak yerine ona dayanalım. Ona dayanalım. Ona sarılalım. Evet, bu zorluklar başımıza geliyorsa da, günahlarımızdan dolayı bütün dünya acı çekiyorsa da yine de dayanacağımız, başvuracağımız yer Rabbin kendisidir. Evet, o yüzden diyor ki ona umut bağlıyorum. Rab kendisini bekleyenler, onu arayan canlar için iyidir.
Rabbin kurtarışını sessizce beklemek iyidir. Gerçekten bazen beklemekten, Rabbin huzurunda sessizce durmaktan başka bir çaremiz kalmıyor. Ancak Rab'be ellerimizi avucumuzu kaldırıyoruz. Rab, anlayamıyoruz. Anlam veremiyoruz. Yüreğimiz kaynıyor. Ama yine senin önünde duruyoruz. Sana bakıyoruz. Sana yalvarıyoruz. Hikmetini göster. Bize anlayış ver. Evet, sessizce beklemek iyidir. İnsan için boyunduruğu gençken taşımak iyidir. Rab insana boyunduruk takınca insan tek başına oturup susmalı. Umudunu kesmeden yere kapanmalı. Kendisine vurana yanağını dönüp utanca doymalı. Çünkü Rab kimseyi sonsuza dek geri çevirmez. Dert verse de büyük sevgisinden ötürü yine merhamet eder ve edecektir. Evet kardeşler, burada yine bir umut buluyoruz. Bu atları yakarken, bu acıyı birlikte paylaşırken umudumuzu tümden kaybetmeyelim. Ellerimizi Rab'den tamamıyla geri çekmeyelim. Çünkü yine de başvuracağımız, yine de gideceğimiz yer kendisidir. Aksine kendimize şunu soralım. Rab, buna izin verdiysen bunun mutlaka bir mantığı, bir sebebi vardır. Ve tabii ki soruyoruz. Böyle bir deprem nasıl olur? Tanrı buna nasıl izin verir? Tanrı her şeye egemen, gücü yeten Tanrı değil mi? Neden buna engel olmadı? Yani böyle sorular normaldir böyle bir süreçte. Kesinlikle. Ama biraz daha oturup düşünmeliyiz. O zaman Tanrı depremlere son versin istiyorsak, o zaman hastalıklara da son versin. Kazalara da müdahale etsin. Artık hiç de ölüm olmasın. Doğru değil mi? Ama bu şekilde ilerlerse artık insanın hiçbir sorumluluğu kalmayacaktır. Hatta özgür irademiz kalmayacaktır. Şu bir gerçek ki böyle depremler olsun, kazalar olsun, bunların içinde de insanların da sorumluluğu var, yok değil. Çok büyük de sorumluluğu var. Bunun artık ilerleyen süreçte göreceğiz. Ama günün sonunda hani hemen başlayabiliriz. İşte şunlar yüzünden oldu, bunlar yüzünden oldu değil. Kutsal Kitap diyor ki biz hepimiz kendi yüreğimize bakmalıyız. Bakın ne diyor Romalılar 8. bölüm. Özellikle bu gibi olaylardan bahsediyor. Romalılar 8. bölümde ve 19. ayette şunu okuyoruz. Yaratılış, kainat, Tanrı çocuklarının ortaya çıkmasını büyük özlemle bekliyor. Çünkü yaratılış amaçsızlığa teslim edildi. Bu da yaratılışın isteğiyle değil, onu amaçsızlığa teslim eden Tanrı'nın isteğiyle oldu. Çünkü yaratılışın yozlaşmaya köle olmaktan kurtarılıp Tanrı çocuklarının yüce özgürlüğüne kavuşturulması umudu vardır. Bütün yaratılışın şu ana dek birlikte inleyip doğum ağrısı çektiğini biliyoruz. Evet, acıyı görebiliyoruz. Bu depremlerde nereden geliyor?
Üzerinde yaşadığımız bu dünyamız, bu kainat isyan ediyor. Yeter artık diyor. Diyor ki Pavlus, yaratılış, kainat amaçsızlığa teslim edildi. Yani bu dünya, bu kainat bunun için yaratılmadı. Bu amaç için yaratılmadı. Tanrı'nın amacı bambaşkaydı. Tanrı bu dünyayı bizlere yuva olsun diye yarattı. Evimiz olsun diye yarattı. Onun sevgisinden doyalım diye yarattı. Ama iblise uyarak bizler de isyan ettiğimizde, günah işlediğimizde biz bu dünyayı iblisin ellerine teslim ettik. Ve okuyoruz Yaratılış 3. bölümde. Ne zaman Adem ve Havva günah işledilerse Rab dedi ki bu toprak lanetlendi. Bundan sonra sana hep isyan edecektir. Kainat olsun, yaratılış, bunlar isyan ediyor. Yeter artık diyor. Bu dünyayı biz kırıp geçiriyoruz. Biz bu dünyayı bozuyoruz. Görüyoruz her yerde çatlakları var artık. Acı çekiyor dünya. Feryat ediyor. Diyor ki ne zamana dek diyor. Ve ne diyor? Pavlus diyor ki böyle bir amaçsızlık, böyle bir isyan sürüyor. Bir doğum ağrısı çekiliyor. Ama doğum ağrısının da sonunda bir doğum var. Doğum aralarının sonunda bir doğum beklenir. Nasıl bir umuttan bahsediyoruz? Evet, günü gelecek Rabbin kendisi ve Tanrı'nın çocukları ortaya çıkacak. Evet, bu çile son bulacaktır. Sadece Türkiye'de, Suriye'de bugün baş gösteren bu depremden doğan acıdan bahsetmiyorum. Dünyanın her yerinden baş gösteren acılardan bahsediyorum. Tarihin bütün acıları artık sona erecektir. O günü bekliyoruz, dört gözle bekliyoruz. Ve ne diyor? Nasıl bir şey olacak bu? 23. ayet devam ediyor. Romalılar 8:23. Yalnız yaratılış değil. Biz de, bizler de, evet ruhun turfandasına sahip olan bizler de evlatlığa alınmayı, yani bedenlerimizin kurtulmasını özlemle bekleyerek içimizden inliyoruz. İnliyoruz, evet. Bugün inliyoruz değil mi? Diyoruz artık yeter Rab. Rab ister bu. Sona ersin artık. Bu çileler bitsin. Ama ne bekliyor? İnsanlara tövbe etsinler. Rab'be yönelsinler diye bekliyor. Sabrediyor. Fırsat veriyor. İbretlik olsun diye bu durumlara izin veriyor. Çünkü insanların kurtulması için bekliyordur. Ne yapacağız peki? Diyor ki umutla kurtulduk. Umuta tutunmalıyız. Bizim görmediğimiz bir şeyler var. İnanıyoruz ki Rab İsa Mesih gelecektir. O yüzden diyor ki sabırla beklemeliyiz. Evet, sabretmek çok zor.
Şunu da unutmuyoruz ki bizler ne kadar ki hani Tanrı'ya isyan etsek de yüreğimizde belki haykırsak da biliyoruz ki Tanrı yukarılardan işte oh olsun diyen biri değil. Tanrı aşağıda bizlerle beraber acı çekendir. Yanımıza durandır. Yüreğimizi ısıtandır. Acımıza ortak olandır. Bunu okuyoruz. 26. ayet şöyle devam ediyor. Bunun için, bunun gibi ruh da güçsüzlüğümüzde bize yardım eder. Ne için dua etmemiz gerektiğini bilemiyoruz bazen. Ama ruhun kendisi sözle anlatılmaz iniltilerle bizim için aracılık eder. Ne güzel bir şey. Rabbin ruhu bizimle beraber, içimizdedir. İniltilerle bizler için aracılık ediyor. Ne söyleyeceğimizi bilmediğimiz anlarda, nasıl dua edeceğimizi anlamadığımızda Kutsal Ruh içimizden dua ediyor. İçimizden haykırıyor. Evet, o da yas tutuyor. O da empati kuruyor. O da bizden uzak değil. Tanrı bu olayların içerisindedir. Tanrı dul kadınlarımızın yanındadır. Yetim kalan çocuklarımızın başındadır. Tanrı gerçekten empati kuran, Tanrı yüreği sızlayan mükemmel bir baba yüreği vardır. Evet, şimdi Kutsal Kitap diyor ki böyle dua etmeliyiz. Böyle Rab'be yaklaşmalıyız. Ne için dua edeceğimizi bilemesek de şimdi Rab'be izin verelim. Kutsal Ruhu içimizden haykırsın, konuşsun, yönlendirsin. Dün bir cenazeye gittik. Kuzey Kıbrıs'ta bile bunun büyük bir acısı vardır. Ve orada gördüm yüzlerce hatta binlerce insanlar toplanmış. Ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Nasıl dua edeceklerini bilemiyorlardı. Birlikte sessizce ayakta durduk. Bekledik. Ve yüreğimden kalkan dua şuydu. Rab varlığını hissettir. Acılarımızda varlığın belli olsun. Evet, hepimiz acı çekiyoruz. Ama Rabbin varlığı gerçekten ortaya çıksın, hissedilsin diye dua ediyorum. İsa Mesih dedi ki, ne mutlu yaslı olanlara. Çünkü teselli edilecekler. Bu İsa Mesih'in vaadidir. Evet kardeşler, birlikte şimdi dua edelim. Rabbin yüzünü arayalım. Ondan teselli almaya yanaşalım. O bizden uzak değildir. Yanımızdadır, içimizdedir. Rabbi İsa Mesih, senin önünde dua ediyoruz, yakarıyoruz. Rab, sen görüyoruz ülkemizin acısını, Sen duyuyorsun, hissediyorsun. Uzak bir Tanrı değil, ilgisiz bir baba değilsin. Sen bizlerle beraber oturup ağlıyorsun, eminim empati kuruyorsun. Senin de yüreğinden bu acılar, bu feryatlar da gerçekten yükseliyor. Çünkü sen böyle acılar yaşayalım diye bizi yaratmadın. Evlatların olmak üzere, bu dünyada mutlu yaşamak üzere bizi yarattın. Ama görüyoruz şu anda dünyayı ne hale getirdik. Ne acılar yaşıyoruz. Bunun sonucunda gerçekten çok büyük bir acı. Kaldıramıyoruz. Ve gerçekten içinden çıkamıyoruz. Ama biliyoruz ki ya Rab, bunlar sona erecektir. Bir gün bizler anlayacağız. Ama şimdilik senden diliyoruz ya Rab, bize sabır ver, güç ver. Kutsal ruhun içimizde işlesin. Gerçekten acı çeken insanlara empati kurmasını öğret bizlere ya Rab. Nerede nasıl artık ayağa kalkıp yardım etmemiz gerektiğini bize göster ya Rab. Bizler gerçekten dua ederken bütün yüreğimizle sana yönelmek istiyoruz ya Rab. Bize lütfet ya Rab. Yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Adın uğruna ya Rab. Evet, lütfundan dolayı diliyoruz ya Rab. Evet, acılı yüreklerimizi sar ya Rab. Sevginle kucakla bizi. Acı çeken her bir insanı şu an bulunduğu yerde acısı ne olursa olsun ya Rab. Biliyoruz ki bir tek sen, ancak sen onlara gerekli teselli verebilirsin. Evet Rab, senin varlığın acılarımızda hissedilsin. Mesih'in adıyla. Amin.